Bir okul hayal edin. Size para kazanmayı öğreten bir okul. Bir sürü sınıfı var. Okula bir kez kayıt olduktan sonra dilediğiniz sınıfa girebiliyorsunuz. Her sınıfta farklı dersler işleniyor. Bir sınıfta e-ticaret var, bir sınıfta sosyal medya var, bir sınıfta kripto var. Yani online gelirler ve sizi zengin edebilecek birçok yöntemin farklı farklı sınıfları var. Sınıfa girdiğinizde o işin eğitimini alıyorsunuz. Dilediğiniz zaman öğretmene soru sorabiliyorsunuz. Arkadaşlarınıza soru sorup beraber o işi yapabiliyorsunuz. Böyle bir okulun yakında karşınızda olacağının müjdesini vermek için bu kaydı başlattım. Evet arkadaşlar, beni tanımayanlarınız varsa ben 13 yaşından beri internetten para kazanıyorum. İlk online işimi 13 yaşında kurdum ve bugüne kadar yüzlerce yöntem denedim. Bana bazen soruyorlar ya sen nasıl bu kadar çok yöntem biliyorsun, nasıl bunları, neden bu kadar çok yöntem anlatıyorsun vesaire diye. Arkadaşlar bu anlattığım yöntemler benim de deneyip para kazandığım yöntemler. İşin ilgincidir. Hani böyle olmayı ben seçmedim ama hayat beni böyle yönlendirdi. Şu anda baktığınız zaman sosyal medyadan para kazanıyorum. Sponsorluklardan, e-ticaretten, kriptodan, satış ortaklığından, info marketingten ve bazı freelance işlerden para kazanıyorum. Bunlar şu an aklıma gelenler, daha da fazlası var. Yani aynı anda birden fazla online işten para kazanıyorum. Peki neden birden fazla işten para kazanıyorsunuz diyorsanız bana bu işlerin hep riskli olduğu söylendi ve ben çok küçük yaşlardan beri bu işleri yaptığım için hep işimi garantilemek istedim. Biri olmazsa diğeri, diğeri olmazsa diğeri. Şu anda mutluyum ki bu yöntemlerin hemen hemen hepsi işe yaradı ve şu anda hepsinden birden para kazanıyorum. Peki neden birini bırakıp diğeriyle devam etmiyorum? Çünkü gerçekten para tatlı geliyor arkadaşlar. Birden fazla para kazanma yönteminden para kazandığınız zaman hiçbir zaman sizin paranız bitmiyor veya işte param biter mi, bu iş çöker mi gibi kaygılarınız olmuyor. Çünkü oradan olmazsa oradan ya da oradan gelen parayı harcadın, kaybettin, bir şey oldu. Oradan para geliyor, oradan para geliyor. Yani bu gerçekten muhteşem bir şey ve bu işleri sizlere de öğretmeye çalışıyorum. Uzun zamandır biliyorsunuz YouTube'da, Instagram'da videolar üretiyorum. Fakat bu mecraların büyük bir problemi var ki siz videomu izlerken YouTube'da, Instagram'da, sağda solda izlerken sürekli kenarda, sağda solda reklamlar görüyorsunuz. Başka video önerileri görüyorsunuz ve sürekli dikkatiniz dağılıyor. İşte dikkatinizin dağılmayacağı ve sizi kim olduğunuza göre doğru yönlendirecek bir okul inşa ediyorum. Ne demek kim olduğuma göre? Bugüne kadar para kazanma konusunda üretilen eğitimler hep tek bir eğitim olarak sunuldu ve herkesin aynı eğitimden faydalanması istendi. Fakat her insan aynı değil. 9-5 çalışan birisiyle ev hanımı, işsiz birisiyle bir öğrenci, bir emekli veya üniversiteyi bırakmış ve kendi işini kurmak isteyen bir genç. Bunların hepsi aynı zamana ve aynı dikkate sahip değiller. Örneğin bir öğrenciyseniz ya da işte önemli bir işte çalışıyorsanız zihniniz bütün gün o işte meşgul olacaktır. Eve geldiğinizde daha zihninizi meşgul etmeyecek bir iş kurmanız gerekebilir. Ama tüm gün evde oturabilecek ve zihninizi bir online işe odaklayabilecekseniz farklı bir iş yapmanız gerekir. İşte kuracağımız okul neye ihtiyacınız varsa sizi o eğitime yönlendiriyor. Okula kayıt olduğunuzda ilk gireceğiniz sınıf kafa yapısı. Bu sınıf içerisinde öncelikle bir insanın gerçekten sıfırdan zengin olabileceğini ve sadece bir telefon, bir bilgisayarla dünyalar kadar para kazanabileceğinizi anlıyorsunuz. Bu sınıf inançlarınızı tazeleyecek, özgüveninizi arttıracak, gerekli motivasyon ve disiplin sağlayacak. Girmeniz gereken ikinci sınıf ise zaman yönetimi, çünkü zamanınızı yönetemezseniz verimli olamazsınız ve online işler için gerçekten pür dikkat, uzun zaman çalışmanız gerekebilir. Zaman yönetimi sınıfına girip bu eğitimi aldıktan sonra bu işi de halletmiş oluyorsunuz ve sonra artık para kazanma sınıflarına giriyorsunuz. Her para kazanma sınıfının altında onlarca farklı yöntem var ve her yöntemin altında kimin için uygun, kimin için uygun olmadığı yazıyor. Örnek bir eğitime girdiğinizde bu eğitim öğrenciler, ev hanımları ve işsizler için uygundur gibi bir ibare bulunuyor. Yine aynı eğitim içerisinde günde en az 4-5 saat boş zamanı olanlar için uygundur gibi bir ibare yer alıyor. Başka bir eğitime giriyorsunuz. Günde 1-2 saat zamanı olanlar için bu eğitim uygundur gibi ibare yer alıyor. Yani size uygun olmayan eğitimleri baştan eleyip hiç onları izlemeden zamanınızı size uygun yöntemlere yönlendirebiliyorsunuz. Para kazanma eğitimlerini de aldıktan sonra artık bu işleri otomatikleştirmeniz gerekiyor ve bunun için de otomasyon eğitimlerimiz var. Otomasyon eğitimlerinizde siz o işle ilgilenmiyorken bile işlerin nasıl devam edebileceğini, yazılımlar aracılığıyla otomatik hale nasıl getirilebileceğini öğreniyorsunuz. Bu sınıfa da girip eğitiminizi tamamladıktan sonra işimi daha da büyüteyim, şirketleşeyim diyenler için ekip kurma ve ekip yönetme sınıfımız var. Bu sınıf içerisinde sıfırdan bir şirket nasıl yaratılır? Kurduğunuz ekip sayesinde sizden bağımsız olarak tüm işlerin yönetilmesini nasıl sağlayabilirsiniz, bunu öğreniyorsunuz. Girdiğiniz herhangi bir sınıfta aldığınız herhangi bir eğitimde kafanıza bir şey takıldığında sınıf arkadaşlarınıza, yani okula katılan diğer öğrencilere veya öğretmene, yani bana soru sorabiliyorsunuz. Kafanızdaki soru işaretlerini gidere gidere o yolda hızlı bir şekilde ilerliyorsunuz. Bu okulu öyle tasarladık ki okula girdikten sonra bu sınıflarda para kazanmamanızın imkansız olduğunu göreceksiniz. Zaten okula kayıt olduktan sonra ilk 7 gün içerisinde koşulsuz şartsız iade hakkı veriyoruz. Tüm bu anlattıklarım hemen hemen hazır olsa da okulu herkese açmadan önce küçük bir kesime erken erişim vermek istiyoruz. Eğer siz de bu okulda yer almak istiyorsanız hem herkesten önce erişmek hem de daha uygun fiyatlı kayıt olmak için açıklama kısmında bir form bırakacağım. Bu formu doldurduktan sonraki bir hafta içerisinde sizlere bizzat ulaşacağım. Okula kayıt olabileceğiniz erken erişim linkini paylaşacağım. Sınırlı sayıdaki kişiye bu hakkı vereceğim için okula kayıt olmayı düşünmeyenler formu doldurmasınlar. Ayrıca bu videoyu çok ileri bir tarihte izliyorsan muhtemelen okul çoktan herkese açık hale gelmiştir. Açıklama kısmında form değil okul linkini bulacaksındır. Yeni duyurularım için kanalı takipte kalın.